İkanuncu kanalından merhabalar. Videomuza başlamadan önce henüz kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyerek artık videomuza geçelim. Bugün mülakat teknikleri serisinin 4. Videosuyla karşınızdayım. Konu başlığımız davranışsal mülakat. Davranışsal mülakatı inceleyeceğiz. Davranışsal mülakat daha çok adayın geçmiş deneyimlerinden yola çıkarak bir davranış üzerine odaklanan soru kalıplarını içeriyor. Birazdan bir örnek de vereceğim. Buna literatürde STARK dediğimiz teknik de deniyor. STARK nedir? İngilizce olarak Situation, Task, Action ve Result kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Bunun Türkçe'ye çevirimi durum, eylem, görev ve sonuç ifade ediyor. Örnek soru kalıbı. Mutlaka adaylar soruyor, duymuştur bu videoyu izleyen diye düşünüyorum. Geçmiş deneyimlerinizde bir yaşadığınız kriz ortamını hatırlar mısınız? Bu krizi nasıl aştınız? Lütfen bunu açıklayın tüm detaylarıyla beraber. Mülakatçı burada adayın bir kriz yönetimini nasıl yönettiğini, nasıl sonuçlandırdığını anlamlandırıp kendi organizasyonunda bu adayı kattığında bu tür kriz ortamlarını ne şekilde yöneteceğini öğrenmeye çalışıyor. Yani yönetim tarzı kriz olduğunda yapıcı bir yönetim tarzıyla mı krizi sonlandırıyor, yoksa yıkıcı bir yönetim tarzıyla krizi daha mı yukarıya taşıyor? Bunu önceliklendirmeye çalışıyor. Tabii bu aradığı pozisyonun yetkinliklerine göre de farklı soru kalıplarıyla davranışsal mülakat çeşitlendirilebilir. Evet, çok uzatmayacağım. Özet tutmaya çalışıyorum biliyorsunuz bu mülakat teknikleri konularını. Eğer bu video içeriği ve davranışsal mülakatla ilgili sorularınız olursa her zamanki gibi hem videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da YouTube sayfasındaki hakkında kısmındaki iletişim adreslerinden benimle temas kurabilirsiniz. Şimdilik iyi bakın kendinize diyorum. Hoşçakalın.